Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Among Us oynuyoruz.
Çolak kimseye konuşmaz.
Bana konuşabilir ve bana güvenebilir.
En fazla 15 dakikalık video yapacağım arkadaşlar oyunu.
Ben kimsenin adına gelmedim.
Yoksa hesap doğrulayın falan istiyor. Babamın hesaptan attığım için babam da işte oluyor. Kod atıyorum babama, babam da açmıyor. O yüzden hiç işim yok yani. Almadılar bizi arkadaşlar. Ben de kendi haritamı oluşturmak istiyorum ama hiç kimse katılmıyor.
Sorarım ama kabul edecek.
Lütfen ona ısrarcı olduğumu söyle.
Bu arkadaşlar biz buyuz. İnşallah olabiliriz katil. Hadi başlayalım.
Gel.
Hadi be. İkinci turda katil olurum ama.
Ay çok heyecanlı. İlk defa bir köy düğünü göreceğim.
Ama sen gelmiyorsun canım.
Aa, neden?
Şunu götürelim arkadaşlar.
İşte. Burada kalacaksın.
Öf.
Bence de. İyi fikir. Ne yapacağım bütün gece burada?
Ha, bu katil olması lazım.
Sen kaşın.
Gidelim en iyisi, uzak duralım herkesten.
Tamam.
Bu kalsın.
Neyse ki internet var.
Hiç kimseye yakın değil. Güzel. Admin odasında görevlerimiz varmış. Admin odasına gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz burası kafeterya, en büyük yer yani.
Boş masamız var mı?
Onun altında da hemen admin odası var.
Şu ikisi. Evet.
Şunu yapacağım ilk önce. Kimlik doğrulama. Arkadaşlar bu kimlik doğrulamayı hiç sevmiyorum ben. Zor oluyor. Ama sinirime gitti ha. Olsana kardeşim. Baktım arkadaşlar. Götür şunu da. Bu görevleri çok kolay arkadaşlar. Bu masumların görevleri çok kolay. Neyse ben de yüzümü göstereyim. Yüzümü göstererek oynayayım ben de. Neyse açmayacağım yüzümü. Elektrikleri kesmişler. Şimdi katili biliyorum arkadaşlar. Katil gidecek. Elektrik odasına birileri gelecek.
Emir Emir sus.
Sonra da onu zımbalayacak.
Bir sus.
Tamam. Ben hiç gitmiyorum elektrik yerine arkadaşlar. Storage'ye gidelim. Storage. Ah hayır hayır. Bu katil hayır. Hayır. Uf, ölmedi ki iki öldü sandım.
Girene girmez. Bitti bitti o bitti.
East me.
Bitti.
Arkadaşlar biz de İngilizce yazalım, anlamazlar.
O saat 6.30 6.30.
İngilizce yazalım.
Açarız ona gideriz.
Parçasıdır. Fakat
Kill.
Bak kimler geldi.
Bana vermemişler arkadaşlar sadece. Ben de skip verdim.
Şu cam kapıyı açalım.
Hoş geldiniz.
Aha, en çok Rose demişler. Bakalım doğru buldular mı?
Kaçırdık maalesef.
Arkadaşlar birazdan da çiğ köfte yiyeceğiz. Ekrana uzatırım, yersiniz.
Oğuz Bey nerede? Gelemedi mi?
Şundan uzak duracağım.
Bir hazırlık
Elektrikler gitmiş zaten.
Hala seni öyle birden karşımda görünce öyle kaldım.
Ben birazdan açacağım onu. Koş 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 koş.
Gerçekten büyük tesadüf.
Elektrik görevinde birisi yoktur inşallah.
Şimdi sen adeta ceset
Katil falan. O zaman çok sıkıntı olur.
Kimle konuşuyor öyle? Kim? Necla.
Tamam. Şöyle bekle bekle.
Söyledim zaten.
Sabotaj yaptılar arkadaşlar. Ha, açtık.
Kim?
Arkadaşlar ben bunları biliyorum. Hep sabotaj yapıyorlar.
Leyla, yaş büyük ablam.
Aha, birisi ölmüş.
Ben de. Selam.
Arkadaşlar şuyum ben. E Emir Ra Mah şuyum ben.
Ah, siz tanışıyorsunuz tabii.
Şu alttaki yeşilim arkadaşlar ben.
Sedefe mi olsun? Yoksa yine Necla hangisi?
Açık kalsın, açık kalsın lan.
Sen iyice asıldın galiba. Oğuz nasıl çağırdı buraya? Ben çağırmadım ki kızım. Abimler davet etmiş. Ne? Evet.
Kill Blue ediyorum arkadaşlar. Çünkü onu çok gör.
Emir sus, ablam ders çalışıyor.
İki, kalabalığın
No dedi. Aha, blue yazdım, no dedi.
yani yemek yapmak bilmiyorum yani.
No diyor. Aha, bana vermediler arkadaşlar. Ben masumum zaten, bana vermesinler. Yine TM ya. Birisini atsaydınız bari. Birisini atın bari kardeşim. Boş boş duracağız mı böyle?
Hangisi doğru?
Story odasında görevimiz var.
Duydunuz. Damadınız ve siz İzmir'den kalkıp nereye gittiniz?
Şöyle gelelim. Herkes görevlerini yapsın. <clears throat> Elektrik al odası. Kaç kaç kaç.
Şöyle arkadaşlar. Herkesten uzak duralım. Herkes katil olabilir. Uzak dur yanımdan. Hı? Beni öldürecekmiş gibi geliyor. Çok korkuyorum. Bu nerede katildi? Hayır. Değilmiş.
Sen uzaktan almıyor musun?
Buldum. Buldum. Katili buldum.
Neresi? Burası neresi? Adana'ya. Anne yalan söylemeyi bırak artık. Niye bana polise Kahramanmaraş'a gittik dediniz? Ben Kahramanmaraş'a gittim demedim. Hayır öyle yazdırmışsın. İfadeni sonra okumuyor musun sen? Ne yazdırdığını bilmiyor musun? Öyle yazdım. Ne yazıyor? Adana mı yazıyor? Maraşlı mı dedim, Maraşlı dedi eşi dedi. Ama ben dedim Adana'ya kadar gittim biz dedim. Adana'da kocan Mevlana çocuğu Adana'da kimin yanında bakacak? Orada bir evi yurdu var mı? Valla ben dedi bir ev tutacağım dedi. Dayalı döşeli evler var dedi. Ben dedi çocuğuma bakacağım dedi bana. Siz elmaları kimin bahçesinden kopardınız? Ben uğraşamam çocukla. Anneanneme geldiğinde ilk çıkıp ortaya çıktığında 3 gün sonra. 1,5 saat ağlayıp elinde poşet elmayla geldiğinde.
Hadi atın şu maviyi. Paraltia'yı atın ya. Atın be. Hiç kimseye atmadılar. Herkese oy veriyorlar. Neyse. Gelelim şuraya. Ne göreviymiş bu? Şöyle yapalım. Arkadaşlar ya şu an siz beni duyabiliyorsunuz ama benim mesajlarımı okuyabiliyorlar mı? Diğerleri ben bilmiyorum pek. Biz her şeyin içinden geçeriz vallahi. Hiç uğraşmak yok. Hızlıca dolduralım. Ben görevlerimi yaptım. Aha! Reportlayamıyorum ben bunu. Ben hayatta değilim ya. Aha onun şeyi de bu. Bunun cesedi de bu. Herkes görevini yapsın, ben yaptım.
Torununuzun yerini biliyor musunuz? Şu anda nerede olduğunu, hangi şehirde olduğunu biliyor musunuz?
Bak bak burada uçanlar varmış.
Yani damadınız bu torunu sizinle 15 Kasım'dan beri telefon üzerinden de görüştürüyor mu?
Paral Tiago.
Görüştürmedi hiç. Hiç görüştürmedi. Sen nasıl dayanıyorsun? Sen olmadan nasıl yaşıyorsun? Hani torun baldan tatlı.
Ben yaşıyorum. Böyle bağrıma taş basacağım, ben yaşayacağım. Malika Hanım ya, yalan söylüyorsunuz. Hiç doğruyu falan söylemiyorsunuz. Kocamın çocuğunu göstermedi. Çocuğu nasıl göstereceğim dedim ben. Ben kadın sığınma evindeyken. Çok ya daha olaylar yetmiyor.
Attırın şu paraltiyoyu. Ben buna oy vereceğim. Paraltiyo.
Damadınız bir işte çalışmıyor mu hanımefendi? 3 yaşında nasıl ilgileniyor işe gittiği zaman?
Oy veremiyoruz. Kira değil, Cemile değil. Şu değil. Katil bu. Hadi atın şunu. Aha aha. O geldi, o geldi. At, at. Of, atın ya, atın ya. Atın.
Damadınız çalışıyor mu? Niye cevap vermiyor? Benim Kavga çıkarttı.
Atmıyorlar.
Çirkefin biri bu. Çok kavgacı benim kızım.
Bir bulamadınız gitti ya.
Damat çalışıyor.
Çalışmıyor. Şimdi açıklayayım. Niye
Ben de basacağım o butona. Nasıl basıyoruz? He? Biz basamıyoruz.
Ayaklarım uyuştu.
Aç da sesini.
Ayaklarım şöyle.
Baban Aç şu kapıyı da orayı kilitli dersin.
Evet, annemden kaç para para
Hayır, bir tane daha var.
Tam aç ısınsın, aç aç komple.
Kamera bu. Kameraların yeri neresi? Benim görevim yok arkadaşlar.
Ya.
Kamera yeri neresi acaba? Burası mı?
Benim ablalarım da
Navigasyon.
Ya
Yani davrandığı gibi
Navigasyon. Heh. Şu navigasyon odasına gidelim.
Ya çok özür dilerim. Ülkeye ihanet eden, karısına ihanet eden.
Geldik. Blue.
Kendi vatanına ihanet eden, ailesine çocuğuna etmez mi?
Blue.
Yapmayın Allah aşkına.
Biz de yollayalım.
Bir sorun varmış işte. Bir, bakın bir para var. Para geçim parasını gidip borsada kaybediyor ve herkesten borç alıyor.
Kulağım kızarmış mı?
Öf arkadaşlar ya. Öf.
Şimdi giderse.
Bir katil olamadık ya.
Getirirken benim kızım çok mutluydu, rahattı.
Ben de biraz
Neyse az kaldı, biz de çıkalım.
Aç da o
O kadarını da kendileri bitirsin.
Göstereceğim şimdi.
Şivana'ya gelelim.
Aç kız.
Başlıyor.
Peki.
Pembe nasıl çıktı bize ya?
Melike Hanım, şimdi aile içinde yaşananların her şeyi siz biliyorsunuz.
Yine çıkalım.
Gördüklerinizi görmemezlikten, duyduklarınızı duymamazlıktan geliyorsunuz. Sadece bazen hatırlamak istedikleriniz, söylemek istedikleriniz var. Genelde bu olaylardaki çarpışmalar da bu yüzden oluyor. Ama sizin kız kardeşiniz Münevver telefon hattındaymış.
Gel.
Münevver Hanım.
İyi akşamlar Esra Hanım.
Hoş geldiniz.
Ablanızın
konuşmaları, hani bu damat Mevlana ile ilgili onu anlatırken hani sanki Mevlana'nın Sus. Bütün Tuğba her şeyi kendi hayalinde uyduruyormuş gibi bir profil çiziyorlar. Mevlana Tuğba ile olan ilişkisinde flört ederken, nişanlıyken ve evlendikten sonra şiddet uygular mıydı? Siz bunlara şahit oldunuz mu?
Geldik.
Evet Esra Hanım, nişanlıyken
Abi bir katil ver ya.
bu evin morgu. Sordum Tuğba ne oldu diye iki sefer sorduğumda söylemedi.
Sürekli çıkıp yeniden giriyoruz. Zaten birazdan vermeyecek.
Sonra ısrar edince dedi ki teyze Mevlana yaptı dedi.
Açamayacağız. Bari şimdi katil ver ya.
Ben de dedim ki annene söyledin mi teyzem dedim.
Şimdi şuraya girelim.
O da dedi söyledim ama birinci nişanlımdan
Geç. Geç.
Geldim.
ayrıldın, ikinci nişanlımdan da ayrılırsan köydekiler ne der, millet ne der?
Gelen yok. Çık.
Çok ağzı güzel ve dili güzel bir insan. Hani çok güzel sevdiriyor insanı kendine.
Kız kardeşinizle konuşur musunuz?
Buna giremiyoruz.
Yani hani insan şunu demek ister.
Buna girelim.
Ya belki ağzını açan kulağın duyuyor mu?
Şu Hatice'ye girelim.
Nasıl?
Türkiye.
Kız kardeşinizin
Alo.
Evra Güllü.
konuşmalarını duydunuz.
Ya ben biraz da duydum, işten yeni geldiğim için fazla bilmiyorum.
Umut. Sütlü bir sürü kişi geldi. Bakalım.
Tuğba'yı suçluyor.
Umut.
Hayır, benim yeğenim gerçekten suçsuz. Çocuğuna da bakıyordu.
Hadi başlatın. Heh.
Çoğunlukla bana da geliyor. Zaten en çok bana geldi teyzesi benim. Çoğu şeylerini benimle paylaşıyor. Mevlana'nın dün kız kardeşim de söylediği gibi ilaçları doğru. Ablam o konuda yalan söylüyor. Ve aile olarak diyor, ablam az önce orada geldim zaten işte.
Bu nedir ya? Oyuna başladım bir kere bile olmadı.
Diyor ki benim diyor ailem Mevlana kalmamı hani biz onaylamadık hiçbir zaman.
Bakın arkadaşlar bitti süre. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Abla biz damadın aynı evde kalınır mı diye çok söyledik.
Hoşçakalın.
Tamam doğru, abim de hazırım dedi. Abim yanında.